Allah şöyle şehadet ediyor. İnnehum lekazibun. Onlar yalancıdırlar. Le in uhricu la yehrucune ma'ahum. Eğer onlar yurtlarından çıkarılsalar, onlarla beraber çıkmazlar. Ve le in kutilu la yensurunehum. Eğer onlarla savaşılsa, onlara savaş açılırsa, onlara yardım da etmezler. Ve le in neseruhum. Eğer onlara yardım etmeye kalkışırlarsa, yardım etme teşebbüsünde bulunurlarsa, le yuvellennel edbar. Mutlaka arkalarını dönüp kaçarlar. Sümme la yunserun. Sonra onlara yardım da edilmez. Le entum eşeddu rehbeten fi sudurihim minallah. Onlar Allah'tan daha çok sizden korkarlar. Evet. Allah'tan korkmak yerine evet, Allah'ın kullarından korkuyorlar. Onun için münafık olmuşlar zaten. Münafığı münafık yapan korkuymuş. Evet. Onların göğüslerindeki sizin korkunuz Allah korkusundan daha şiddetlidir dedi. Onlar Allah'tan korkmuyor, sizden korkarlar. Münafığı münafık yapan korkusudur. Eğer biri Allah'tan başka her neden korkarsa korksun, bu korkuyu Allah'ın korkusundan daha çoksa o münafıktır. Mesela ekmeğinden korkuyorsa, aç kalmaktan korkuyorsa ya da bir tehlike gelir diye korkuyorsa, bu korkuyu Allah'ın korkusundan fazlaysa o münafıktır. İnsanların korkusundan ya da başka bir menfaatinin korkusundan hakkı söyleyemez. Hakkı anlatamaz. Hakkı yaşayamaz. Korkuyor.
ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Onların derinlemesine düşünmeyen bir kavim olmalarından dolayıdır bu. Aklını kullanmadığı için, derinlemesine fıkh etmediği için, düşünmediği için onlar Allah'tan başkasından daha fazla korkar. Allah'tan korkmaları gerekirken başkalarından, Allah'tan daha fazla korkarlar. La yuqatilunekum cemi'a. Onlar toplu halde size karşı savaşamazlar. İlla fi kuren muhassene. Ancak öyle tahkim edilmiş kaleler içinde olunca, evet, kalelerine güvenip size karşı savaşmaya çalışırlar, kalkışırlar. Ev min verai cudur. Ya da duvar arkalarında, evet, savaşırlar. Ba'suhum beynehum şedida. Evet, kendi aralarındaki çarpışmaları da, evet, şiddetlidir. Bir de onlar birbiriyle savaşıyorlarmış. Tehsebuhum cemi'a. Sen onları toplu sanırsın. Sanki böyle bir ve berabermiş gibi görünürler. Ve kulu ve kulubuhum şetta. Onların kalpleri dağınıktır. Her biri kendine göre bir hesap yapar. Dünyanın hesabını yapar, malın, mevkinin hesabını yapar. Evet, baktığında sanki aralarında bir birlik, beraberlik var gibi görünür ama onların kalpleri dağınıktır. Kim bunlar? Ehli kitabın kafirleri, münafıklar. Hepsi aslında bir ve beraber gibi görünse de birbirlerinin kuyusunu kazarlar bunlar. Evet. Onların gönlündekini, kalplerindekini Allah haber veriyor. Zalike bi ennehum kavmun la ya'kilun. Evet. Bu onların akletmeyen bir kavim olmalarından dolayı.